Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Celaleyn tefsirinde En'am suresinin elli üçüncü ayeti kerimesine gelmiştik. وَكَذَٰلِكَ فَتَنَّا بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ لِيَقُولُوا أَهَٰؤُلَاءِ مَنَّ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنْ بَيْنِنَا أَلَيْسَ اللّٰهُ بِأَعْلَمَ بِالشَّاكِرِينَ. İşte böylece biz onların bir kısmını diğer bir kısmıyla imtihan ettik ki büyüklenenler aramızdan Allah'ın kendilerine lütufta bulunduğu kimseler bunlar mı desinler. Allah şükredenleri en iyi bilmez mi? وَكَذَٰلِكَ فَتَنَّا. Evet, e, böylece ne yaptık? İmtihan ettik. İbteleyna. Bakın ibteleyna, sınadık, denedik. E, Ba'dahum bi ba'dın. Bu kırmızılar e, ayeti kerimenin kendisinden bakın alınmış. E, ey e, yani onlardan bazılarını bazısıyla eşşerif bil vadi, soylu olanı aşağı kimseyle. Vadi derecesi düşük. E, vel gani bil fakir. Fakir, zengini fakirle, e, bi en kaddemnahu ne yaparak? E, biz sebki, e, işte onu öne geçirerek, e, ilel imani imanda, li yekulu ki desinler, ey eşşurefa soylular, vel agniya ve zenginler, münkirine inkar ederek ne desinler? Eha ulai şunlar mı? Yani el fukara şu fakirler mi? E, mennallahu aleyhim yani Allah'ın kendilerine lütfettikleri bunlar mı? Min beynina aramızda, yani aramızda Allah e, bunlara mı e, lütfetti derler. E, peki e, ne ile? Bil hidayeti hidayetle, ey yani lev kâne mahum aleyhi huden, e, eğer e, bunların üzerinde olduğu şey hidayet olsaydı, yani bunlar hidayet üzere olsalardı, ma sebekuna ileyhi, e, bizi bu konuda geçemezlerdi. Eleysallahu e, bi a'leme, Allah daha iyi bilmez mi? E, kimleri? Bişşakirin, e, şükredenleri daha iyi e, bilmez mi? E, lehu, ona şükredenleri ki feyehdihim, onları hidayete erdirir. Bela, e, elbette diye bakın burada tefsirde cevap vermiş. Ve izâ câekellezîne yu'minûne bi âyâtinâ, evet, fekul selâmun aleykum ketebe rabbukum alâ nefsihir rahme ennehu men amile minkum sû'en bi cehâletin thumme tâbe min ba'dihi ve aslaha fe ennehu gafûrur rahîm.
Sana ayetlerimize iman edenler geldiğinde onlara selam olsun size de. Rabbiniz rahmeti kendi üzerine yazmıştır. Sizden kim bir cahillikle kötülük işler, sonra ardından tevbe eder ve durumunu düzeltirse bilsin ki Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Ve izâ e, zaman, ne zaman e, caeke sana e, geldiği e, zaman. E, bunlar bakın kırmızı renkli ifade ettiğimiz ifadeler. Bunlar Kur'an-ı Kerim'den. Ellezine e, kimler? O kimseler. Yu'minune iman eden e, kimseler. Bi ayatina ayetlerimize iman edenler. E, fekul onlara e, de ki e, selamun e, aleykum e, size selam olsun. E, ketebe yazdı. Yani kada hükmetti. E, Rabbukum e, Rabbiniz ala nefsihi e, kendi e, üzerine er rahmete rahmeti merhameti yazdı. Ennehu e, şüphesiz ey yani durum şudur ki ve fi kıraatin bir kıraat, kıraatte bil fethi e, üstün e, ile e, bedelun miner rahmeti yani innehu veya ennehu şeklinde e, gelmiş. Bu e, rahmetten bedeldir diyor. Rahmet kelimesinden men e, amile e, kim e, işlerse minkum sizden suen bir kötülük bir cehaletin cehaletle e, minhu ondan haysu şöyle ki irtekebehu o kötülüğü işledi. Sümme tabe e, sonra racaat geri döndü min e, badihi e, onun e, ardından yani ba'de e, amelihi o işi yaptıktan sonra anhu ondan döndü. Ve aslaha ve ıslah etti e, amelehu amelini düzeltti. Fe innehu muhakkak ki o ey yani Allahu gafurun e, çok bağışlayandır lehu onu. E, rahimun bihi ve ona çok merhamet edendir. E, ve fi e, kıraatin bir kıraatte e, bil e, fethi fetha ile ey fel mağfiretu lehu e, o zaman ona bağışlanma vardır şeklinde e, gelmiş. Ve kezalike e, evet nufassilul ayati ve litestebine sebilul mücrimin. İşte biz ayetleri böyle açıklıyoruz ki suçluların e, yolu e, ne olsun? Bütün açıklığıyla ortaya e, çıksın. Ve kezalike işte e, böyle E, kema beyyenna açıkladığımız gibi ma zukira zikredilen şeyi nufassilu e, ne yaparız? Nübeyyinu açıklarız. El ayati ayetleri yani el Kur'an Kur'an'ı el Kur'an'ı li yazhara ortaya çıksın diye el hakku hak fe yu'mele bihi ki onunla amel edilsin. Ve li testebine ve e, tezharu yine bakın aynı e, ortaya çıksın. E, ney? E, sebil e, evet, evet sebilül mücrimin mücrimlerin evet, burada tariyik demiş yani yolu ortaya çıksın. Mücrimlerin yani suçluların e, ki fetuctenebe e, ondan kaçınılsın. E, ve fi e, kıraatin bir kıraatte bir tahtaniye yani yüçtenebe şeklinde alt iki noktayla gelmiş. E, ve fi uhra başka kıraatte ise bil fevkaniye T ile gelmiş. Ve nasbu sebilin ve sebilin nasbı ile yani fethasıyla gelmiş. Hitabun linnebi peygambere hitap ile. E, Kul inni e, de ki e, nuhitu en a'budellezine ted'ûne min dunillahi kul ettebi'u ehvâekum kad zaleltu izen ve ma ene minel mühtedin. Evet, e, burada bakın de ki e, şüphesiz ben e, sizin Allah'tan başka yalvardığınız şeylere tapmaktan nehyolundum. De ki ben sizin arzu ve heveslerinize uymam. Aksi takdirde sapıtmış, hidayete er, erenlerden olmamış olurum. E, evet, e, kul e, de ki e, burada e, bakın kul de ki e, inni muhakkak ki ben e, nuhitu nehyedildim. E, en e'bude e, ne yapmaktan? Tapmaktan. Ellezine ted'ûne sizin e, taptıklarınıza, te'budûne e, min dunillah Allah'tan başka taptıklarınıza. E, evet, kul e, de ki la ettebi'u ben uymam ehvaekum sizin hevalarınıza uymam fi ibadetiha yani onlara tapmak konusunda. Kad zaleltu izen o zaman ben e, yani in itteba'tuha eğer sizin hevalarınıza uyarsam e, kad daleltu sapmış olurum ve ma ene minel mühtedin ve hidayete erenlerden e, olmamış olurum.
Kul inni ala beyinetin min rabbi ve kezzebtum bihi ma indi ma testa'cilune bihi inil hukmu illa lillah yekussul hakka ve huve hayrul fasılin. Evet, elli yedinci ayeti kerime de ki şüphesiz ben Rabbimden gelen açık bir delile dayanıyorum. Siz ise onu yalanladınız. Aceleyle istediğiniz şey, o azap benim elimde değil. Hüküm yalnızca Allah'ındır. Hakkı o anlatır ve o hüküm verenlerin en e, hayırlısıdır. E, evet, e, yine e, bakın Arapçasından e, şöyle kul, yani Kur'an-ı Kerim'den bunlar. E, inni de ki şüphesiz ben ala e, beyinetin, bir e, beyanin, yani açık bir delil üzereyim, min e, Rabbi, Rabbimden. Ve kezzebtum bihi, siz ise onu yalanladınız. Ve kad kezzebtum bi Rabbi, Rabbimi yalanladınız. Haythu eşrektum, ona şirk koşarak. Ma indi, bende yoktur, yanımda yoktur. Ma testa'cilune bihi, acele istediğiniz şey, yani minel azabi, o azap bende yoktur. E, in, in bakın burada ma manasında değildir. İnil hükmü, hüküm, e, fi zalike, bu konuda ve gayrihi, ve başka konuda, illa lillahi, Allah'tan başkasına ait değildir. Yekussu, yekussu anlatır, el kadâe hükmü anlatır, el e, hakka, hak hükmü, ve huve o hayrul fasılin, hükmedenlerin, yani el hakimin, hükmedenlerin en hayırlısıdır. Ve fi kırae, bir kıraatte yekussu ey yekulu şeklindedir. elli sekizinci ayeti kerime. Kul lev enne indi ma testa'cilune bihi lequdiyel emru beyni ve beynekum vallahu a'lemu bizzalimin. De ki eğer aceleyle istediğiniz şey benim elimde olsaydı, benimle sizin aranızdaki iş elbette bitirilirdi. Allah zalimleri daha iyi bilendir. Evet, e, yine e, Kur'an-ı Kerim'den e, kul de ki lev enne e, indi, eğer yanımda olsaydı, ma testa'cilune bihi, acele istediğiniz şey, le kudiyel emru, elbette iş bitirilirdi, beyni ve beynekum, benimle sizin aranızda, bi en uaccilehu, yani onu ben aceleyle verirdim, lekum size, ve estariha ve rahatlardım, velakinnehu fakat indallahi, Allah katındadır o, vallahu Allah e, alemu bizzalimin, zalimleri en iyi bilendir. E, meta yani ne zaman, yuakibuhum, onlara ceza vereceğini en iyi e, bilendir. E, ve indehu mefatihul Gaybi, e, gaybın anahtarları onun e, yanındadır. La ya'lemuha illa hu ve ya'lemu ma fil berri vel bahri ve ma teskutu min varakatin illa ya'lemuha ve la habbetin fi zulumatil ardı ve la ratbin ve la yabisin illa fi kitabin mübin. Evet, gaybın anahtarları onun e, katındadır. Bakın En'am suresi elli dokuz. Buralara da bakın şöyle not edelim. En'am elli dokuz. Ee, onun katındadır. Onları ancak o bilir. Karada ve denizde olan her şeyi de bilir. Onun ilmi dışında bir yaprak bile düşmez. Yerin karanlıklarındaki bir tek tane yaş ve kuru hiçbir şey yoktur ki hepsi apaçık bir kitapta, levh-i mahfuzda bulunmasın. Ve, ve indehu, onun katındadır. Teala, Allahu Teala'nın katındadır. Mefatihul gaybi, gaybın anahtarları, yani hazainuhu, hazinelerinin anahtarları, ev veya et-turuk, yolları, el muvassile, ulaştıran yollar, ila ilmihi, ilmine ulaştıran yollar. La ya'lemuha illa hu. Onları yalnızca o bilir. Ve hiye, ve o el hamsetu, beş şeydir. Elleti fi kavlihi teala innallâhe indehu ilmus sa'a. Şüphesiz ki e, saatin ilmi Allah katındadır diye mesela ayet-i kerimede geçti. El ayet kema revahul Buhari, e, Buhari'nin rivayet ettiği gibi. Ve ya'lemu ma, ve bilir ma yahdusu, olup bitenleri, fil berri, e, karada, e, el kıfari demiş, kırlarda, vel e, bahri, ve denizlerde, el kura, yani köylerde, elleti e, ala el enhar, yani nehirler üzerinde olan köylerde demiş. Ve ma teskutu min, düşmez ki, burada min diyor zaidedir. E, min harfi fazla, veraka, bir yaprak bile düşmez ki illa ya'lemuha, e, onu e, biliyor olmasın. Mutlaka onu bilir. Ve la habbetin, yine bir tane, e, fi zulümatil ard, yerin karanlıklarındaki bir e, tohum, bir taneyi de yine ve la ratbin, e, ister yaş olsun ister ve la yabisin, e, bunların hepsini bilir. Utıfe atfedilmiştir ala verakatin, hepsi yaprağa atfedilmiştir. İlla fi kitabin mübin. Evet, bunların hepsi apaçık bir kitaptadır. Huve, o da el-levhul mahfuz, levh-i mahfuzdur. E, vel istisna e, bedeli iştimal. E, bedeli iştimaldir. Burada illa diye gelen. E, min minel istisnai kable, ön, öncesindeki illadan bedeli iştimaldir diyor. E, burada e, kalıyoruz. Gelecek bölümde diğer sayfayla inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.